Anne.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle poğaça yapacağız arkadaşlar.
Ağır ağır şey yap da konuşurken şey olsun hani.
Öyle yapalım.
üç çorba kaşığı şeker, iki su bardağı süt ekliyoruz.
Biraz daha açık olur. İleri. Heh, tamam.
Sütlerimiz ılık olacak arkadaşlar. Ilık süt ekliyoruz.
Sen burada konuşursun.
Elleri, elleri birbirine kurula oluyor.
Şekerle biraz karıştırıyoruz.
Mayayı da ekle.
Şekeri eritiyorsun şu an, bekle.
Çok ağır olmasın canım. Şekeri eritiyoruz. Mayayı ekle. İçine at.
Mayamızı ekliyoruz. Bir paket yaş maya arkadaşlar.
Şimdi onu ez. Mayayı.
Biraz mayamızı sütle, ılık sütle eritiyoruz.
Elimle mi? Kaşıkla ez. Ortadan böl.
Anne, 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 anne.
Hı.
Büyük mü? Büyük mü?
Şimdi suyu ekle.
Ilık suyumuzu ekliyoruz.
Belli oluyor maya ama neyse.
Bir bardak ılık su. Beraber hepsini e, sütle ve suyla mayamızı eritene kadar elimizle karıştırıyoruz.
Tamam, şimdi yağ ekle.
Bir bardak sıvı yağ ekliyoruz. üç yumurta kırıyoruz arkadaşlar. iki tane sarısını üzeri için ayırıyoruz. Bakın iki sarı üzeri için, iki beyaz, bir tam yumurta içi için ekliyoruz.
Tamam, ekle.
Bu kadar da.
Tuzu en son unla ekliyorum.
Karıştırıyorsun.
İyice karıştıralım arkadaşlar.
Karıştır. Kızlar.
Yumurta değil. Ay patladı ya.
Güzelce karıştırdıktan sonra unumuzu ekliyoruz.
Unu ilave kontrol onu da çek.
Unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz arkadaşlar.
Değil mi?
Unu ölçmedik.
Anne, ben gidemiyorum.
Göz kararı yumuşak bir hamur elde edene kadar ekleme yapıyoruz.
Hayır, oradan gelemezsin.
Unla birlikte tuzumuzu da ekleyeceğiz.
Şu taraftan geç. Masayı sallıyor.
Anne.
Neyi nasıl göreceğim? Görmüyor mu kaderi sen?
Videoda izlersin videoda.
Onun için.
Videoda izlersin sonra.
İyicene yediriyoruz unlarımızı. iki tatlı kaşığı tuz ekliyoruz ve yoğurmaya başlıyoruz.
Bir tatlı kaşığı mı dedi? Şey, bir çorba tatlı kaşığı mı diyordu birinci ölçüde.
Tatlı.
Biz iki tatlı yapacağız.
Bak videoyu getir.
Kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz arkadaşlar.
Biraz daha.
Yumuşak bir hamur elde ettik. Dinlenmeye bırakıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi.
Bunları kopart böyle. Bıçağı bırak bak.
Yarım saat dinlendirdikten sonra arkadaşlar alıyoruz hamurumuzu.
Kopar sen. Sen bunu ama ben koparamıyorum.
dört eşit parçaya bölüyoruz.
Ama ben koparamıyorum. Bak kopmuyor. Sen kopar.
Kapattım.
Sen kopar. Koparamıyorum ben. Kopar bak. Bir kopar bir.
Kapatamadım bak.
Ebrar kopardın. Kopardın bak. Kopar.
Ne?
Kalk git o zaman.
Kapatmayacağım.
Kopartma. Ben koparayım.
Ben geçeceğim. Sen de ben.
dört eşit parçaya böldükten sonra yumaklarımızı yapıp dinlenmeye bırakacağız yine.
Aynen böyle daha güzel oldu.
Oklava yardımıyla açıyoruz arkadaşlar hamurumuzu.
Anne.
Yarım saat dinlendirdik yine yumaklarımızı
Ne, ne yapıyor?
Poğaça.
ve açacağız.
Sallama.
İncecik bir hamur elde edeceğiz. Yufka gibi.
Düşmedi bak, düşmedi. Görüyor musun? Düşmedi.
Kenarları kalınsa oklava yardımıyla bu şekilde inceltelim arkadaşlar. Eşit olmasını sağlayalım.
Şöyle
Bir paket e, sana yağ kullandım. Yarısını kullandım tabii ki. Dışarıda beklettim arkadaşlar erimesi, e, yumuşamasını.
başladın mı?
Yumuşak bir e, tereyağı hamurumuza güzelce yayıyoruz. Gördüğünüz gibi her tarafına sürüyoruz arkadaşlar güzelce.
Ana. Yok düşecektim elimden.
Bakın bu şekilde.
Ya. Değil ya.
Sonra hamurumuzu bakın yufkamızı rulo gibi doğruyoruz.
Yakından çekeyim mi?
Pardon, doluyoruz.
Çok mu uzakta?
Anne,
Yo iyi görünüyor.
Gördüğünüz gibi eşit olarak
anne, anne.
Ha.
Ben kocaman yiyeceğim.
rulo şeklinde hamurumuzu doladım.
Anne. Ben kocaman yiyeceğim ya anne.
Bakın gördüğünüz gibi oluyor. Bu şekilde dört tane
Sonra ne yapıyordun?
Kocaman
bezemi
Bunu dinlenmeye bırakacağız.
yiyeceğim ben.
hazırlayıp kenara kaldırıyorum.
Ama.
Sonrasında arkadaşlar hamurumu bu şekilde hazırladıktan sonra eşit parçalara bölüyorum.
Anne, anne. Ben minicik yiyeceğim.
Bakın gördüğünüz gibi.
Niye öyle yaptın?
Böyle yapmıyor muydu?
Daha büyük değil miydi?
Hı?
Daha büyük değil miydi?
Anları bek yapacak. Bek. Anne, anne ben bunu bek mi yapacağım?
Bu şekilde böldükten sonra hamurlarımı
İkinciyi göster, üçüncüyü göster anne.
Ben bunu bek mi yapacağım?
e, şu şekilde
Bek mi yapacağım
Az daha şu
aradan
anne?
tarafa geç, bu tarafa.
görüyorsunuz.
Anne.
Dik olarak koyuyorum ve üzerlerine bastırıyorum.
Anne. Ben bunu bek mi yapacağım?
Çok bastırmayalım arkadaşlar.
Bek mi yapacağım ben bunu anne?
Biraz e, bastıralım. Bakın gördüğünüz gibi çok kolay.
Ben bunları bek mi yapacağım?
Hı hı.
Çocukların beslenmesine
Ben yapayım mı bek?
Hayır.
koyabileceğimiz pratik poğaça tarifi.
Niye?
Güzel oldu. Güzel. Açma öyle.
Yapardı.
Bastır üstüne azıcık, bitti.
Niye?
Bu şekilde hazırlıyorum.
Hadi tepsiye döşe, yağlı yumurtalı da koyalım hadi bir taraftan.
Tepsi yağlanacak mı?
Şuradan kağıt ver geçtim.
Evet. Bir şeyin önüne geçeceksin ama.
Bütün hamurlarımı bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar.
Alıyor musun burayı?
Alıyor.
Sonra e, tepsime
Yağlı kağıdın dışına koymayın.
Bir şey olmaz.
diziyorum. Yağlı kağıt serdim arkadaşlar.
Benim hamurumu da koyalım. Koyalım bunda.
Dur, tripodu düşüreceğiz şimdi.
Ebrar elini çek.
Bir tane de kızım yaptı bakın
Koyalım bunda.
Tamam, onu da koyalım hadi.
gördüğünüz gibi.
Benim hamurum.
Onu da öyle pişireceğiz inşallah. Bu şekilde tepsimize diziyoruz.
Çok güzel. Bun, bunu da koy anne. Elimden al anne. Elimden.
Anne sağ ol, ben kameraya göre döndürüyorum.
Tamam, kapat kamerayı.
Koymuyor mu bunları da? Ben başı.
Ve yumurtamızı sürüyoruz üzerine.
Dur dur, hayır oraya basmıyorsun. İyicene çek yumurtayı.
Bunları ne yapacağım?
İki tane sarısını ayırmıştık.
Yiyeceğiz, yiyeceğiz, Allah
Üzerine
Çok çok sürmeye gerek yok.
yumurtayla sürüyoruz.
yiyeceğiz, mal yiyeceğiz, yiyeceğiz, yiyeceğiz.
Fırça, fırça elini. Hı. İyicene yay. Dur.
Mal.
Dişim. Anne biliyor musun? Akşam benim dişim ağrıdı.
Ha, şurup içtin değil mi?
Azıcık kamerayı.
Sonra üzeri için susam ve çörek otunu karıştırdım arkadaşlar.
Anne,
Hı.
O şekilde üzerlerine ekledim.
anne ben de boğacayım mı? Yaşasın.
Ve fırına veriyoruz.
Başla.
Çok güzel oldu bakın arkadaşlar. Kabardı, kızardı ve muhteşem sonuç oldu. Rengiyle, görüntüsüyle gerçekten çok güzel bir poğaça oldu. Çocuklarımızın beslenmesine ve çay saatlerine yapabileceğimiz çok güzel. Bakın tel tel ayrılan yumuşacık poğaça oldu. Afiyet olsun yapacak olanlara.